Amerika'da on beş yıl, dört Aralık iki bin yirmi dört tarihi itibariyle millet Amerika'ya geleli tam on beş sene oldu. İşte hiç unutmuyorum, tam dört Aralık iki bin dokuz tarihinde D C Reagan National Airport'a inmiştim o zaman. Türkiye'den gelirken D C için Chicago aktarmalı uçuşum vardı. İşte ilk inerken böyle Chicago o yüksek binaları falan görerek indim yani oraya. Ve sonrasında da oradan bagaj aktarması yaparak işte stresli bir şekilde, önceden hiç uçağa falan binmemişim. İlk uçağa binişim direkt uluslararası, yani Türkiye'den Amerika uçuşu. E, onun için işte prosesler nerede ne yapılır tam böyle bilmiyorum. Bu arada işte Türkiye'de çalıştığımız gramer, ortaokulda İngilizce görmüşsün, lisede görmüşsün vesaire. Hani İngilizce bildiğimi zannediyorum. Az buçuk iki üç kelime toparlayıp işte konuşma anlamında olsa da. Fakat Chicago'da havaalanında insanlarla konuşmaya çalışırken anladım ki İngilizce falan bilmiyormuşum. Yani mafiş. Neyse, dil yok, bir şey yok. Bagajı da öyle stresli. Zaten zaman dilimi de azdı uçuş arasında. Hallettik, D C'ye indim. Şimdi T D C'ye indiğimden bugünlere kadar gelen zaman süreci içerisinde olayları size paylaşıp anlatmadan önce gelin bir öncesinden bahsedeyim. O zamanlar işte Amerika nereden esti? T iki bin dokuz şimdiki kadar böyle popüler değil yurt dışına çıkma olayı falan. Ve o zaman nasıl bir zaman sürecinden geçtim işte T buraya gelip hayatı başlayana kadar. Şimdi gelin onlardan biraz bahsedeyim size. Öncelikle şundan bir bahsedelim. Sizin için de ister yirmi yaşında olun, ister otuz, kırk, elli vesaire, şöyle geri dönüp baktığınızda hayatınızdaki dönüm noktası, yani en önemli dönüm noktalarından bir tanesi dediğimde göstereceğiniz olay ne olur? Şöyle bir düşünün. Evlilik, kariyer değişimi, kendi işinizi kurma, yani böyle yön anlamında gerçekten hayatınızın akışını değiştiren olay diyelim. Ha şimdi sen senin için olanı düşündün değil mi? Dedin kafada benim için bu. Benim için bu olay ise ikinci defa girdiğim vize görüşmesindeki kadının bana beş yıllık öğrenci vizesini vermesi oldu. İşte o zamanki olay ve koşulları değerlendirdiğinizde şöyle iyi oldu, böyle kötü oldu veya doğru, yanlış, işte başarılı, başarısızdan ziyade bu benim için tamamıyla hayatın yönünü, akışını değiştiren olaylardan bir tanesi oldu. En büyük anlamda. Çünkü o zaman şöyle, işte üniversiteyi yeni bitirmişim, inşaat mühendisliğini. Amerika'ya gitmeye çalışıyorum. E, birinci vizemden red yemişim. İkincisine giriyorum. Eğer olmazsa ne yapacağım? İkincisinden de red yersem bu defter kapanıyor. İşte askere gitmeyi planlıyordum. Gideyim askerliğimi halledeyim, geleyim. Ondan sonra iş hayatına işte daha temiz bir şekilde başlarım diye. Neyse, ikinci vize görüşmesine rahat bir şekilde girdim. Artık olacaksa olacak, olmayacaksa yapacak bir şey yok. Kadın baktı dokümanlara. Bu sefer daha iyi hazırlanmışsınız. Biz de daha ekstra bir şeyler yapmış mıydık? Yapmıştık. İşte dokümanları daha disiplinli, organize bir şekilde. Bankada daha fazla para göstererek finansal dokümanlarla ve daha böyle rahat bir şekilde, umursamaz bir şekilde girdim. Çünkü kaybedecek artık bir şeyim yoktu.
Neyse o kadın artık o zaman yes damgasını vurdu pasaporta. Dönüm noktalarından bir tanesi yaşandı ve geldik Amerika'ya. Bugünün videosuna tekrardan hoş geldiniz millet. Amerika'da bu ay itibariyle geçirdiğim tam on beş yılım. Bu kapsamda sizlerle neler yaptık, ne ettik, yine aktarabileceğim bilgi, tecrübelerle sizlerle güzel bir on beşinci yıl videosu sohbet, muhabbet yaparak gerçekleştirelim dedim. Nerede kalmıştık? D C havaalanına indim. Dediğim gibi en böyle harsh, yani böyle acımasız gerçeklerden bir tanesi İngilizceyi bilmediğimi anlamak oldu konuşmaya çalışırken. Hatta işte D C havaalanında da telefonum telefonum bir şeyim yok. Adamın bir tanesine diyeceğim ki işte telefonunuzu kullanabilir miyim diye İngilizce, Amerikalı bir tanesi. Ve İngilizce bu. Your phone, me, call. Neyse işte adam anladı tabii, telefonunu kullandım, devam ettik. Çıktım işte kapıdan tam böyle dışarı. İşte o ilk dışarıya bakan havaalanı kapısından tam çıkıp böyle işte Amerika'ya tam ayak bastığın yer olur ya. En böyle ilgincime giden şeylerden bir tanesi limuzin ve ona benzer taksi ve arabalardı işte böyle uzun uzun, hani Lincoln'lar var ya burada görmüşsünüzdür. Dedim wow, arabalara falan bak nereye geldik. Yani onlar çok değişik gelmişti bana. Benim de işte kafadaki böyle hayal, yani image derler ya. İşte hep böyle New York görmüşüz haberlerden vesaire. Hani o büyük gökdelenler var ya işte şehir merkezlerine yakın. Ya işte bizim kalacağımız, hani oturacağımız yerde işte öyle büyük gökdelen olmaz da hani böyle biraz daha arka sokakta biraz daha alçak bir ev falan, bu tarz bir şekilde bir yer olur diye işte hesap ediyorum kafada falan. E halbuki bilmiyorsun ki Amerika'nın çoğunluğu yüzde yetmişi yetmiş beşi kırsalda tavşanla, geyikle vesaire hayvanlarla yaşıyor. Şehir merkezleri daha çok bekar olanlar veya işte young professionals'lar, yani genç çalışanlar için. Neyse biraz hızlı sararak devam edelim yoksa bu video bitmez on beş yıl. Şimdi gelin dil öğrenmeden, dilden biraz bahsedelim. Benim de o ilk zamanlarında yaptığım, işte dil okuluna başladık, gidip geliyorum, pratik yapıyorum, işte gramer çalışıyorum vesaire. Fakat aradan yedi sekiz ay geçti, metroya biniyoruz. Hani metroda da anons yapıyorlar ya. Kapılar açılıyor, kapanıyor, şu durakta inecek, bu durakta binilecek veya işte metroyu temiz tutun, şunları yapın, kurallar vesaire. E dediğim gibi sekiz ay oldu. Ben hala tüm cümlelerin içerisindeki bütün kelimeleri anlayamıyorum. Yani kulakta sıkıntı var. E neyse kendi kendime diyorum lan sıkıntı ne? sekiz ay olmuş hala işte bilmiyoruz ne dediklerini anlamıyorum. Ne zaman anlamaya başlayacağım? Burada olay şöyle, aynı bebekler gibi. Hani bebekler de önce işitiyor, işitiyor, yani duyuyor, duyuyor, kafaya depoluyor. Daha sonra ağızdan o öğrendiklerini çıkartmaya başlıyor tekrarlayarak. Dil öğrenmede de bu böyle. Neyse sekiz ay, dokuz ay, bir yıl aradan geçti böyle dört beş ay daha. Ondan sonra artık hepsine hakim olmaya başladım. Çünkü bilmediğiniz kelimeler, onların söyleyiş şekilleri ve ayrıca bunların kültürel anlamda, yani gündelik hayat içerisinde kültürle iç içe kullanış şekilleri, bunların hepsine hakim olmanız doğasıyla bayağı bir zaman alıyor. Hele de İngilizceyi Amerikalıların aksanına yakın güzel bir şekilde konuşmak istiyorsanız gerçekten o Amerikan kültürü gündelik sosyal ve kültürel hayat içerisinden öğrenmeniz çok çok önemli. Yani atıyorum buraya gelirsiniz, Çevrenizin işte yüzde doksanı Türk olur. Bu öğrenme zaman diliminizi geciktir bayağı. Yani nihayetinde İngilizceyi, Amerikan İngilizcesini hızlı bir şekilde öğrenebilmeniz için özellikle de ilk zamanlarda daha çok Amerikalı ve Amerikalıların ortamlarında bulunup takılıp sosyal ve kültürel anlamda bunu bu şekilde özümsemeniz gerek. Neyse, bu şekilde dili hallettik. Ondan sonra ne yapalım? E hadi master yapayım dedim. E öğrenci vizesi beş yıllık, geldiğimden itibaren iki yıl geçmiş. Dedim master'a başlayayım. Hani yapayım, bitireyim. Ondan sonrasında zaten O P T, işte çalışma izni, daha fazla imkanlar açılır, yolumuza devam ederiz. Bu arada işte iki bin dokuzun sonuyla iki bin on iki yılının işte ortalarına kadar bazı ufak geziler yaptım. İşte tek başıma Miami'ye gittim bir kere. New York'a gidip arkadaşlarla takıldık filan. İşte yakında olan plaj şehirlerine filan böyle ufak tefek geziler yapmıştık bu zaman süreci içerisinde. Fakat bunları böyle çok yaptığım ana gezilerden saymıyorum. Çünkü o zamanlar arabam yok. Böyle road triplere, işte yol gezilerine daha fazla merak böyle sarmamışım. Neyse, iki bin on iki yılında işte master'a başlamadan bir Türkiye yaptım geldim o arada dil okuluyla master arasında. Master'a başladım. Haftanın iki güne dersleri sığdırdım. Geriye kalan beş günde ise işte kendi işime gücüme bakıyorum. Bu arada şu konuya değinmek isterim. Amerika'da master böyle çok şaşalı, zordur, nasıl yapılır? Buradaki en büyük mesele dil. Eğer dili biliyorsan ve iyi bir derecede algılıyorsan benim bitirdiğim inşaat mühendisliğinin zorluk olarak kıyasladığınızda beşte biri bile değildi burada bitirdiğim master. Neyse, bunu da geçtik. Master'ı bitirdikten birkaç ay sonra D C'deki ofis işime başladım. Ondan sonra aradan beş altı ay geçtikten sonra da arabamı aldım ve sonrasında da işte esas Amerika'yı gezme olayı o arabayla başladı. Bugün itibariyle tam kırk dört tane eyalet, onlarca büyük şehir, metropol ve yüzlerce küçük köy kasabası gezerek bu zamana kadar geldik. İşte ana karada alabildiğinizce tek Key West'inden aşağıda yukarıda Niagara Falls'una kadar, aşağıdaki Texas'ından ta yukarıda Seattle, Washington eyaletinin olduğu bölgeye kadar, Kaliforniya'sından South Carolina'sından, Montana'sından Kansas'ına, işte hepsini saydırmayın. Ve şimdi bu anlamda da size en büyük pişmanlıklarımdan bir tanesini söyleyeyim. Aklımda o zaman da planlarımda olan fakat gerçekleştirmediğim. Yine zaman zaman da bu şekilde planladığım fakat gerçekleştirmediğim, pişman olduğum şeyleri sizlerle de paylaşıyorum ki siz de aynı hataları yapıp benzer yollardan gitmeyin. Yıllar iki bin on dört iki bin on beşler, işler az buçuk yoluna girmiş. Hani daha az stresli, düzenimiz belli. İşte güzel bir araba almış. İşte o ilk üç buçuk dört yıllık sıkıntılı zaman sürecini yani biraz atlatmışız. İşte arabayla geziler yapıyoruz, etrafta takılıyoruz vesaire. İşte o zaman T Washington D C'den Florida'ya, ya Key West, Miami ve yolda birçok eyalete uğradığımız gezi içerisinde benim sosyal medya kanallarımı başlatmak planlarım içerisindeydi. Fakat işte şöyle bir hedefim vardı. İşleri biraz daha garantiye alayım. Daha iyi dereceli bir iş bulayım. Ondan sonra sosyal medyaya da böyle garantili bir şekilde yoğunlaşırım diye. Fakat işte adına garanticilik mi, mükemmelliyetçilik mi, işte her şeyin belli kıvama gelmesi zamanını bekleme olarak adını koyun. Yaptığım ve bugüne kadar ders aldığım en büyük hatalarımdan bir tanesiydi arkadaşlar.
Hiçbir zaman, hiçbir yerde, hiçbir şekilde her şey mükemmel olmuyor. Yani kıvamına gelemeyebiliyor. İşte bu anlamdaki hedefim I M F'ye, Dünya Bankası'na veya bunlara paralel kapsamda olan D C'de bizzat başkentte olan kurum ve kuruluşlar için işte iş başvurularına yoğunlaşayım, sürekli bunların işte üzerinde durayım. Hani gireyim oraya, işime sahip olayım. Ondan sonra da ikincil planlarıma devam edeyim diye. Neyse bayağı bir zaman harcadım bu şekilde uluslararası kuruluşlara girebilmek için. Esasında hani İngilizcem, master'ım, işte inşaat mühendisliği geçmişim, bayağı bir background'um da sağlamdı. Ayrıca o kadar kişiyle de görüşmeler yaptım işte orada bizzat çalışanlarla, fakat olmadı. E te o zamanlarda da sosyal medyanın ben bugünlere geleceğini, bu kadar böyle daha büyük kitleler tarafından kullanacağını tahmin etmiştim. O yüzden de o zaman başlatmak istemiştim. Fakat işte o zaman başlatmadık. T aktif olarak Instagram'ı kullanma, tüm bu gezilerimi T iki bin on üç on dörtlerden başlayarak iki bin on sekizlere kadar düşünün. Birçok gezi yaptım bu anlamda. Fakat Instagram'da bu kapsamda paylaştığım ilk gezi fotoğrafı iki bin on sekiz yılının yaz aylarına ait. Yani iki bin on sekizin yaz zamanı benim sosyal medya anlamında bayağı bir aktifleştiğim, yani paylaşmaya başladığım zaman, ki bu rahat bir şekilde iki bin on dörtten başlayabilirdi. İşte Instagram'dan sonra TikTok'tu, YouTube'tu. Yani düşünün iki bin on dörtten itibaren başlamış olsaydım şu an çok çok daha farklı bir yerde olurdum. Ama sıkıntı yok. Önemli olan hatalardan ders çıkarmak, onları bir daha tekrarlamamak ve önümüze bakmak. Neyse geçelim. İşte geldik iki bin on sekizli yıllara. İşte bir yandan ofis işime yine devam ediyorum ve daha iyi iş, daha iyi bir seviyeli iş bakıyorum aynı şekilde. Ama artık geldi burama tak dedi. İşte istediğim bu I M F, Dünya Bankası vesaire uluslararası organizasyonlara giremiyorum. O zaman işte belirttiğim gibi dedim ki artık ben başkasından red yemekten bıktım. Kendi işimi, kendi çevremi oluşturacağım. Başkasından iş isteyip sürekli onlara bağımlı olarak çalışacağıma kendim bir şeyler yapayım. İşte o zaman dilimleri içerisinde benim mindset'te çok büyük bir değişiklik oldu. Artık yeter dediğim zaman dilimiydi. Yıldı iki bin on sekiz yılı. Peki ne yaptım bunun akabinde? İşte ben genel anlamda online olarak herhangi bir şekilde sosyal medyayı kullanarak neler yapabilirim? Tüm bunları dediğim gibi sıraladım ve onların en başında Bitcoin vardı o zamanlar. O zaman da bayağı popülerdi. Gerçi şimdi de bayağı popüler ama o zamanlarda daha az kişi ilgileniyordu yine. İşte o zaman elimde avucumda bankada biriktirdiklerim vesaire ne kadar birikimim varsa riski çok yüksekti ama almaya karar verdim. Hatta bugünkü arabamı bile satılığa çıkarmıştım satılsın diye, o zaman satılmadı. Ama iyi ki de satılmamış. Zaten anılarım vardı. Amerika'yı gezdiğim araba çok şükür değiştirmeyi, satmayı falan da planlamıyorum. Neyse devam edelim. İşte biriktiriyorum, biriktiriyorum, Bitcoin'e koyuyorum. O arada yine sosyal medyada gezileri full paylaşmaya başladığım için bazı sponsorluklar, gezilerden, gidip geldiğim yerlerden vesaire devam ediyor. Bu arada ofis işime hala devam ediyorum. Önce birikimlerimi yapıyorum. Daha sonra minimal bir şekilde ödemem gereken faturalar vesaire neyse böyle bu şekilde devam ediyoruz. İşte sonrasında da iki bin yirmilere yirmi birlere geldik. Belli bir birikimi aldıktan sonra dedim inişler çıkışlar, Bitcoin güvenli değil vesaire.
Bununla ne yapabiliriz diye. Tam bu anlamda bu iki bin yirmili yıllardan başlayarak bu yatırımsal geçişimi sağlamam için yöntemler bakarken ve emlak kredi faizleri de son kırk yılın en düşük seviyesindeyken bunun emlak sektöründe olacağına karar verdim. E işte zaten inşaat mühendisiyim. E M B A in Finance, iş yönetimi, finans alanında master yapmış. E bunların hepsini kolektif bir şekilde bir sektöre doldurup kendi işimi alıp devam edebileceğim bir tane bir alan olmalı. Neyse, özetle iki bin yirmi ile yirmi iki yılları arasında da yaklaşık yüzde seksen anlamındaki Bitcoin ve diğer coinlerden olan portföyümü de emlağa taşıdım. Bu anlamda iyi yaptım mı? İşte bekleseydim bugünü, şimdi Bitcoin yüz bini geçti, daha fazla para yapardı. Genel anlamda hayır, pişman değilim. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu süreç zaman dilimi içerisinde alabileceğimiz son kırk yılın en düşük kredi faiz oranlarıyla alabileceğimiz, alabildiğimiz kadarıyla ev almaya çalıştık. Çünkü o fırsatın bir daha gelmeyeceğini ben tahmin ediyorum. Bitcoin ve kripto paralarda olan spekülasyondan uzak, elimizde gözle görülür, elle tutulabilir ev, emlak yatırımları var ki Bitcoin'de herhangi bir nakit akışı yok. Appreciation yani değerde artma var fakat çok geri de gelebilir. Fakat emlakta daha sağlam ve daha kalıcı bir yol. Ayrıca vergi benefitlerinden daha bahsetmedim bile. Yani en büyük meselelerden bir tanesi yine Amerika'da özellikle de vergi mükellefiyetinizi azaltabilmek. Demem o ki örnekle yıllık iki yüz bin dolar para yapıyorsun. Eğer bunun yüz otuz yüz kırk bini sana geriye kalıyorsa, altmış binini devlete veriyorsan o zaman problem. Sana kalan miktarın daha fazla olabilmesi için işte bu şekilde emlak yatırımı ve stratejilerini kullanman gerek. Özetle korona ile iki bin yirmilerden itibaren bu transition'ı yani geçişi sağlayarak işte emlak yatırımlarıyla başlayarak daha sonra ben kendi emlak lisansımı da aktif olarak alarak e, akabinde de millet şimdi D C, Virginia, Maryland yani D C D M V başkent bölgesi dediğimiz alanda hem piyasa içi hem piyasa dışı emlak alım satım yatırımları yaparak yola devam. En nihayetinde birçok zaman dilimleri ve olaylar geçirdik ve T bugünlere kadar gelebildik çok şükür. Ha işte soracaksınız, memnun musun on beş yıl içerisinde kat ettiğim mesafeden? Önceden dediğim gibi de alınacak çok ders var geçmişten. Ben de işte yaptığım hatalardan, yaptığım hatalardan daha işte onları bir daha gelecekte yapmamak adına yapmamız gerekenler nelerse onlara dikkat edip tekrarlamayarak vizyonsel ve gelecekle ilgili sağlam bir mindset'e sahip olup bu mindset'i de çevre ve koşullara göre işte bizim sektörde piyasaya göre atıyorum güncel bir şekilde tutarak güzel yatırımlık fırsat ve imkanları takip ederek hayat standardımızı bir sonraki seviyeye, kaliteye çıkarabilmek. Amaç bu, böyle devam etmek. O yüzden tekrardan arkadaşlar gerçekten değişte belki çok klişe bir laf ama mindset çok önemli. Ben kendimden örnek vereyim. Benim bu artık her yıl değişim ve gelişimden ötürü altı ay önceki kendime baktığım zaman ya hakikaten ben böyle mi yapmışım diyorum. O yüzden olaylara kendi işinizi kurma anlamında, yatırımsal anlamda özellikle de genç yaşlardan itibaren nasıl, hangi bakış açılarıyla baktığınız çok çok önemli. Yani özetle benim bu iki bin on sekizlerden itibaren başlayarak gelişip belli bir seviyeye gelen bu mindset ve kafa yapısına sahip olsaydım tek geri iki bin on dört veya daha öncesinde şu anki durumum çok çok daha farklı bir seviyede olurdu. Ha belki o zamanda da mindset arkada bir taraflarda bekliyordu, duruyordu.
İşte şunu yapacağım, böyle yapacağım, başlayacağım, şu olay iyi olsun, dediğim gibi yine bekleme, planları erteleme vesaire. İşte şöyle örnek vereyim, kendi işini kurma olur, başka bir ülkeye, işte Amerika'ya taşınma olur. Yapmak istediğin her neyse onun hızlı bir şekilde bir hayalini bir kafanda kurup canlandıracaksın. İkincisi, o hayali katı bir şekilde plana dökeceksin, rakamlar ne olursa olsun. İşte atıyorum finansal özgürlüğün için aylık yirmi bin dolar pasif para gelir elde etmek istiyorsun. Bunun için kaç tane ev alman lazım? Emlak piyasasıyla ilgiliyse. Hangi koşullarda, hangi kapsamlarda, hangi stratejileri kullanarak buna ulaşabilirsin? Bunu güzelce bir şekilde yazman lazım. Ha şöyle olacak, onu yazıp planladığında göreceksin ki bunu gerçekleştirebilmek için ne kadar bir çalışma veya emek vermen gerekiyor. Çünkü o da senin planlı bir gerçekliğin olmuş olacak. Yani havada askıda kalınan sadece bir keşke şöyle olsam böyle olsam değil. Sonuncusu da aksiyon, yani action. Yani sürekli tatbik etmen lazım o planları yapmak istediğin alanla veya şeyle alakalı. Yoğun ve çok yoğun bir şekilde gerekse yedi gün, gerekse hafta sonu, gerekse de on beş on altı saat günde çalışarak devam ettirip geliştirmek mesela. İşte bu kapsamlarda size en faydalı olabilecek şekilde Amerika kodları video kursumuzu oluşturmamızın temel sebebi de buydu. Gerek Amerika Türkiye ayağındaki birçok faydalı bilgi ve doneyi, gerek belirli spesifik emlak uzmanı stratejilerini kullanarak belirli kapsamlarda hangi zaman dilimlerinde, hangi koşullarla, hangi emlak yatırımlarını yaparak, hangi sektörlerde nasıl bir kafa yapısı ve mindsetle finansal özgürlüğünüze ulaşabilirsiniz. Tüm bunun cevabı kursumuzda. Amerika kodları kursumuzun linkini yorumlarda pinliyorum. Oradan ön sözünü de izleyip daha fazla detaylarına da bakabilirsiniz. Ayrıca yine Amerika vizeleri, Amerika'daki buradaki yaşam ve çalışma koşulları, Amerika'da emlak, alım satım ve yatırımlar kapsamlarında yardıma, bilgi ve tecrübe aktarımına ihtiyacınız varsa o anlamda da web sitemiz üzerinden linkler, oradaki linkler üzerinden ulaşabilirsiniz bana. Şu ana kadar toplamda yüz elliden fazla kişiyle görüştük. Amerika kodları kursumuza katılan arkadaşlar, Amerika vizeleri, buradaki yaşam hakkında ve ayrıyeten yine emlak alanında da yaptığımız görüşmeler kapsamlarında. Bu anlamda bu görüşmelerimizin nasıl geçtiğiyle ilgili yorum ve feedbacklere de gerek yaptığım uzun videolardan gerekse de kısa videoların altındaki yorumlardan ve hatta web sitem üzerinde yapılmış olan yorumlardan da bakabilirsiniz millet. Özetiyle Amerika'da on beş yıl. Bugünümüze çok şükür. İlerleyen planlarımızda gelecekle alakalı ne yapacağız, ne edeceğiz onu da başka bir videoda konuşuruz, anlatırız. Gelecek için daha fazla emek, çaba, effort vereceğiz. beş yıl sonra atıyorum bu videoyu izlediğimizde ha o zaman da şöyleydik, bu mindset'teydik. Şu an çok çok daha kendimizi geliştirdik, iyi bir seviyedeyiz deriz umarım. Bu videoya da o zaman dönüp bakarız. Görüşmek üzere, selamlar.